Kimsiniz?
<laughs> Kendini bulmaya çalışan bir insan. İsmim Mehmet Ali. Soyadımı da söyleyeyim sen sormadan. Kocabaş.
Mehmet Ali Kocabaş ne iş yapıyor?
Mehmet Ali Kocabaş hiçbir iş yapmaz. Hiçbir şeye balta olamayan bir insanı hiç kimse izlemez. Biz hiç kimsenin izlemediği bir hiçbir şeyi yapmak istemeyiz ya.
Niye ben isterim?
Anladın mı? <laughs> Ben istemem. Böyle kendimi güldürmez.
Niye ben hayatta?
Ben arkeoloğum arkadaş. Onun için ben mesleğimle gündeme gelmek isterim. Ben aslında 2 gün önce sigarayı bıraktım. <laughs>
Sen hangi okulda?
Ben okuyorum ya. Okuyorum ben ya.
Kaç yaşındadır Mehmet Ali Kocabaş?
<laughs> Onu şuraya koy. Okuyorum ben.
Abi 7 yaşıyor, okuyorum ben ya. Okuyorum.
26 yaşına girdim. <laughs> Ama öyle yani. Dumlupınar Üniversitesi'nde yüksek lisans yapmaktayım. Ama üniversite kimliğindir denildiği için Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesini söylemekten gurur duyuyorum. Ankara Üniversitesi'nden önce biliyorum. Fakülte üniversiteden önce kurum. Neyse. Evet.
Nasıl oluyor fakülte? <laughs> Üniversite kurulması.
<laughs> Boş geç.
Neden arkeoloji?
Seviyorum ben. Seviyorum ben ya.
Sevdiğin için peşinden mi bu iş?
Gerçekten seviyorum. Aşığım ben mesleğe. Duramıyorum yani. Bir yer olsa da kazsam diye. <laughs> Sadece kazı olarak da bakmıyoruz tabii mesleğimize.
Peki niye böyle bir kanal açtın?
Çünkü niye biliyor musun? Benim Instagram sayfam var. Instagram sayfası adı Arkeoloji Soru Cevap. Ya dedim bu insanlara biraz daha faydalı olalım. Yemin ediyorum bak, cadı kazanı olan tüm mesleklere sesleniyorum. Tırnak işareti böyle. Artık böyle birbirinizin kuyusunu kazmaktan, ne bileyim meslekler arası böyle değişik diyaloglardan falan kaçının arkadaşlar. Yeter ya, bıktık bıktık. Hiçbir yol kat edemiyoruz ya. Ne bilim oluyor ne bilmem. Ahmet Mehmet'in arkasından ne dedi, Mehmet arkasından ne dedi, o ne dedi, bu ne dedi. Bilim yapın, bilim. Çok sert oldu.
<laughs> Çok sert oldu.
Benim kaybedecek hiçbir şeyim yok.
Hayır.
Yarın ben profesör oldum. Bu video yayınlandı. Yayınlansın. Ne olur ya. Araya efekt çok ağır oldu da.
Bunları ki.
Ağır olsun ya kardeşim.
Ağır olsun ya.
Vallahi kızıyorum ya. Arkadaşlar gerçekten artık birbirinizin kuyusunu kazmaktan, birbirinizi eleştirmekten hocalarıma da sesleniyorum. Arkadaşlar olmaz. Makale üretin. Bunu ben niye diyorum ya?
Hocalara sallamasa mıydık?
Çok salladık ya.
Onu keseriz.
Kesin kes.
Kesin.
<laughs> Kesin kes. Ya arkadaşım benim aslında kesme. Niye kesme biliyor musun? Laf nereye gidersin? Milyon tane arkeolog öğrencisi var, bilmem ne var. Herkes belli bir yere geldi mi birilerini unutuyor. Ha, iyi hocalarım var. Ayrı mesele. O hocalarıma da çok sevgiler şelale yani. İsim vermeyeyim de çok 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 mükemmel değerli hocalarımız var. Bizim için elinden geleni yapıyorlar yani. Gece gündüz çalışıyorlar. Ama bazı hocalar da var. Hani artık hiç görmüyor öğrencileri falan. Nedir ne değildir. Hani onlara çok kızıyorum ya.
Ne yapılabilir ki?
Yanına asistan almıyor biliyor musun? O kadar. Ben profesör olacağım tamam mı bir üniversitede. Sözüm geçmeyecek asistan olmaya. Abi ben çok ağır konuşmaya başladım da. <laughs> Olmam ya öyle profesör. Benim sözüm geçmeyecek bir profesör olmaktansa eski mesleğime kaldırımcılığa geri dönerim.
Önceden kaldırımcılık mı yapıyorduk?
Bunları kesin kesiyoruz. <laughs> Evet, 25 yaşında okumaya karar verdim. Okumaya karar vermedim aslında. 25 yaşında dedim ki arkadaşlar ben arkeolog olacağım.
İş buraya mı geldi şimdi?
Buraya mı geldi? Aynen öyle. Çaycı oldum. Okudum okudum, çaycı oldum.
Hocam
Arkeoloji Çay Evi yazabilirsiniz Google'a. Buraya bir haberimi koy, buraya bir haberimi koy. Tamam mı? Onları koy. Madem öyle koy. Ben aslında hep arkeolog olmak istiyordum. Çok çalıştım, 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 çalıştım. Olamadım. <laughs> Niye? Çünkü bak gene bu sefer de liseyi kötüleşti. <laughs> Neyse ya, iyi eğitim alamadım ilkokulda ve lisede. Niye? Tembel biriydim. Tembelle gerizekalı insana ayırt edelim burada. Tembel insan çalışmaz, tamam mı? Kafası zehir gibidir, o ayrı, ama derslere çalışmaz. Derslere çalışmayınca ne oluyor? Tembel oluyor.
şey mi oluyor bu? Zeki ama çalışmıyor.
Zeki ama çalışmıyor. Öyle bir insan ben felaket yani.
Türkiye'de olmasaydın, yurt dışında olsaydın arkeolog olmuş muydun şu an?
Einstein olurdu. Einstein olur.
Einstein mi?
<laughs> Arkeolojinin Einstein. Onu da Arkeoloji Soru Cevap sayfasında paylaştım. Arkeolojinin Einstein'ı Profesör Doktor Mehmet Özdoğan diye. Dedim ki çalışacağım, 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 kaldırımcıydım ben 25 yaşına kadar. İlerleyen süreçte ne yapmak istiyorum? Mesleki açıdan ilerlemek istiyorum. Onu söyleyeyim, arkeolog olarak gerçekten çok iyi yerlere geleceğimi düşünüyorum. Çünkü çalışıyorum, doğru bilgilere, doğru kaynaktan ulaştığımı düşünüyorum. Beni destekleyen hocalarım da var. Çok sağ olsunlar. Onlar da sürekli irtibat halindeyim. Desteklerini üzerimde görüyorum. Çok ilerlemek istiyorum.
Diğer arkeoloji kanallarından farkı ne?
Mesela kazı ve ören yerlerini izinli olarak hocalarımızla beraber video çekip daha büyük kitlelere ulaşabiliriz ve arkeolojiyi hak ettiği yere getirebiliriz. Bu da nasıl olacak biliyor musun?
Nasıl?
İşte bu izlenirse. <laughs>
25 yaşında bir çocuk neden kaldırım işini bırakıp da arkeoloji der?
Ben hep aslında giriyordum üniversite sınavlarına ama kazanamıyordum, tamam mı? Kazanamıyordum, kazanamıyordum, kazanamıyordum ama kazanmak istiyordum arkeoloji. Bu sırada kelimeleri tekrar tekrar tekrarladığımı fark ediyorsun değil mi?
Evet.
Onları zaman kazanmak için yapıyorum herhalde ben.
Düşünüyorum ya.
Aynen düşünüyorum ve konuştuğumda ne konuştum diye düşündüğümden dolayı
Sigara olsa sanki daha rahat.
<laughs> İkinci videoda yakıyormuş. <laughs> Birinci videoda biz ne dedik ya? Neyse. Ne diyordum ben, sen bana hatırlat.
Neden arkeoloji seçtin 25 yaşında? Üniversite sınavına giriyordun.
Ben daha önceden çok istiyordum. Defalarca girdim ama olmadı.
Ya bir çocuk niye arkeoloji ister ki?
Seviyordum, biliyordum.
Ne biliyordun?
Arkeoloji.
Neyi biliyordun mesela? 15 yaşında ne yapıyordun yani arkeolojiyle <laughs> alakalı?
Arkeolojiyle alakalı ne yapıyordun, ne biliyordun?
Yani fırça alıp evde bahçede geziyor muydun?
Kesinlikle öyle defineci muhabbetine hiçbir şekilde girmedim. Doğru kaynaktan öğrenmek istediğim için hiçbir şekilde böyle muhabbetlere katılmadım ama görüyordum televizyonlarda, şurada burada. Ondan dolayı diyordum ki ya ben arkeolog olmalıyım falan. Gerçekten çocukluk hayalimdi. Mesela Tavşanlı'da müzeyi göster şuraya. Tavşanlı'da müzemiz vardır bizim.
Ben hiç görmedim hiç.
<laughs> Gördüm.
<laughs> Sen gördün mü?
İşte oranın başına geçmek küçük hayalmiş bu.
<laughs> Bu yerel.
<laughs> Aynen.
Yerel hayal.
Yere, aynen öyle. Neyse ben çalışmaya başladım, tamam mı? Dedim ki ben arkeolog olacağım. Çok iyi bir arkeolog olacağım. Ama ilk önce kazanmak lazım. <laughs> Kazanamadım ben. Neyse arkasından tuttu ikinci öğretim.
Hiçbir yer tutmadın mı? Ha.
<laughs> Ama ben de onları yazmamışım, biliyor musun? <laughs> Biliyor musun?
Niye?
Bak biliyor musun? Tavşancıya kadar bunu kesinlikle. Bu kadar da rezil olmak istemiyorum yani.
Şivemiz girmesin.
Girmesin kesin.
Niye?
Niye?
Trabzonlar şive yapınca güzel oluyor. Biz niye yapınca olmuyor?
Çünkü Egeli insanların şivesini herkes sever. Herkes. Ama kimse sevgili olmak istemez.
Ben sevgili. <laughs> Ben şimdi arkeoloji şey yapacağım dedim, tamam mı? Okuyacağım ama kazanmak lazım. Bizim işte ofis gibi bir yerde çalışıyoruz. Yeğenimle beraber çalışıyoruz. Ben her yerde diyorlar ki işte hedefinizi yazın, tamam mı? Hedefinizi yazın, görebileceğiniz bir yere asın ona baka baka gaza gele gele kazanırsınız falan filan, böyle şeyler sizi tetikler falan. Başarmanın birinci kuralı, ikinci kuralı. Hep bunları da okudum zamanında. Nereye gideyim dedim, şöyle düşündüm düşündüm. Marmara Üniversitesi'ne gideyim dedim. Marmara Üniversitesi'nde okuyayım. Onu güzelce yazdım. Her yazımı öyle uğraştım. Yazım da çok kötüdür. Yazdım, koydum. Her gün bakıyorum işte seni kazanacağım.
Seni yeneceğim.
Marmara'ya gireceğim.
<laughs> Seni yeneceğim var.
<laughs> Marmaralı olacağım. Marmara'ya gireceğim de kesinlikle. Marmaralı arkadaşlar. <laughs> Yanlış. Marmaralı olacağım. Neyse.
He.
Çünkü bilinçaltımda şu var. Bizim mahallede Ömer abi Marmara'da okuyordu. Tamam mı? Felaket havalı biriydi. Öyle böyle değil yani. Marmara'da okuyor canım, ne demek. O zamanlar da 2001-2004 arası bir açıklandı üniversite sınav sonuçları.
Tabii canım.
Mehmet Ali Kocabaş nereye kazanmış?
Marmara Üniversitesi.
Hayır, daha açıklandı. <laughs> Daha tercih yapacağız, tamam mı?
Ha, tercih.
Tercihlere geldi. Kılavuzu aldım ben. Tak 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 tak. Baktım M'yi arıyor. Marmara Üniversitesi gelsin, arkeoloji seçeyim, bitsin olay, tamam mı? Ne oldu biliyor musun? Marmara Üniversitesi. Olmadı.
Nasıl olmadı?
Çünkü Marmara Üniversitesi'nde <laughs> arkeoloji bölümü yokmuş.
Yok mu? <laughs>
<laughs> Aynen öyle. Yokmuş.
Biz sabahtan beri boş yapıyoruz ya.
Yazamadık. <laughs> Bu arada bütün tercihlerim benim arkeolojiydi. DTCF geldi. O da ayrı mesele. En iyisi oymuş zaten. <laughs> Ankara Üniversitesi, Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi.
Ankara Üniversitesi.
Evet, ondan sonra Protohistori ve Ön Asya Arkeolojisi'nde eğitim gördüm 4 yıl.
4 yıl. Mezun oldunuz mu?
Mezunum ben ya. Mezun oldum tabii 4 yıl sonunda.
Mezun.
Ya şimdi üniversitelerin, iyi üniversitelerin kazıları oluyor. Kötü üniversitelerin kazıları olmuyor. Üniversiteleri böyle ayırt edebilir miyiz? Çok geçiriyorum sağa sola ya.
<laughs>
Ama şimdi öyle ya. Ankara Üniversitesi'nin kaç tane kazısı var? Üniversitesi'nin kazısı yok. E şimdi ben bunu nasıl eleştirmem ya?
Buradan hocalara söylemek istediğim şey var.
Hocalarımı çok seviyorum. Bazılarını. Tabii canım, bazılarını seviyorum. Niye yalan söyleyeyim yani? Her hoca sevilmez yani. Kesinlikle sevilmez. Kesinlikle her hoca sevilmez zaten. Hocaların arkasından mı atılıyor bugün? İtinayla atarız. Sıkıntı yok. <laughs> Bunu da siliyorum. <laughs> Ama ciddi anlamda insan olarak çok değer verdiğim hocalar var. Onları gerçekten çok seviyorum. Her meslekte var aslında bu. Sadece arkeolojide değil. Ama şurada kesinlikle doğru. Öğrenciye güvenemezsin ve öğrenciyi mutlu edemezsin. Kesinlikle. O da ayrı bir şey.
Arkeoloji öznel bir şey midir?
Efendim?
Arkeoloji öznel bir şey midir?
Vakit kazanmaya çalışıyorum. <laughs>
Arkeolojinin kanayan yarası nedir?
Arkeolojinin kanayan yarası işsizliktir. Saygınlığını yitirmesidir arkeolojinin kanayan yarası.
Peki.
Gerçekten hiçbir saygınlığı yok. Definecilerle aynı kategoride değerlendiriliyoruz. Efendim?
Defineciler ne yapar, siz ne yaparsınız?
Defineciler ne? Evet, defineciler çok güzel işler.
<laughs> işler yapar. Bizim yaptığımız işin fazlasıyla yapıyorlar. İşte o fazlasıyla yaptıkları için zaten defineci oluyorlar onlar. Şöyle bir şey. Bizim 100 yılda yapacağımız <laughs> bir kazıyı defineci diye tabir ettiğimiz şahıslar, insanlar, burada hakaret etmeyin. Bu insanlar 100 yıllık işi bir günde <laughs> yapabilir. Yani beceriye sahip oldukları için defineci oluyorlar. <laughs> 100 yıllık kazıyı bir günde nasıl yapıyorlar? Bunların değişik aletleri var sanırsam. Mesela Hilti güncellemişler kendilerini. Ekskavatör, kepçe, ederli veya bomlo. Dur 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 dur. Dedektör. Senin niye aklına gelmiyor dedektör ya? Tamam işte dedektör mesela. Bunlar gibi aletlerle kazıyorlar defineciler ve bu hiç hoş değil gerçekten. 2019 verilerine göre, 2020 verilerine göre biraz daha düşük de 2019'u kullanmak istiyorum bu yüzden. Fransa'da Louvre Müzesi var, tamam mı? Bu müzeye gelen ziyaretçi sayısı bir yılda 10.2 milyon. Çok iyi değil mi? Bizim ülkemize kaç biliyor musun? Bunun aslında müze ve öğren yerleri olarak bütün hepsini kapsarsak 28 milyon civarı falan. Anlatabiliyor muyum? Orana bak. Adamların bir müzesi Anadolu menşeli eserlerin gittiği halde düşün 10.2 milyon. Bizim bütün müzelerimizin aldığı ziyaretçi sayısı 28 milyon. Ama yeterli değil. Niye? Kökü bizden gidiyor bunun. Anlatabildim mi? Biziz ya bunun şeyi. Adamlar tutmuş müzelerini Mısır'la, Anadolu'la doldurmuş. Hani kendi topraklarından çıkan eser çok az, yok denilecek kadar az. Ama ziyaret sayısına bakarsak ne kadar çok. İşte arkeolojinin saygınlığını bu topraklarda gerçekten kazanırsak bu eserler yurt dışına çıkmaz. Adam diyor ki toprağın 30 santim altı şöyle geçer kanunda da. Yani sen tarlanı sürüyorsun, sapan boyu ne kadar giriyorsa oranın toprağı kullanma inisiyatifi sende, tarla sahibinde. Adam diyor ki sanki tarlanın mamaya kadar kendinmiş gibi. Ne diyor biliyor musun? Ne çıkarsa benim dedemindir, dedemin dedesinindir, helaldir, benimdir diyor. E tamam da buranın altından kömür çıkıyor, bor çıkıyor maden olarak düşünsene. Adam diyor ki benim, alamıyorsun bunu değil mi? E o zaman küpü nasıl alırsın? Altını nasıl alırsın ki küp diye. Allah. Bunlara da deli oluyorum da küpün içinde altın varmış bilmem ne. Bunlar buluyorlar yani. Buluyorlar, o ayrı mesele. Ona ayrıca anlatırız da. Hani böyle bulma bilmem ne değil yani. Neyse, çok kızdım ya.
Ya mesela Göbekli Tepe'nin dünya...
Göbekli Tepe'yi herkes yaptı. Herkes o kadar işledik şey yaptı ki. Göbekli Tepe yerine Karahan Tepe'yi yapalım mesela. Anladın? Onlar da aynı coğrafyadadır. Sen anlamadın ama şimdiki izleyenler anladı ne demek istediğimi.
Ben niye anlamadım?
Sadece Göbekli Tepe yok.
Tabii canım, sadece Göbekli Tepe yok. Göbekli Tepe sadece en bilinenleri diye ben.
Aynen. Atiye de var. Atiye'yi de şuraya.
<laughs>
<laughs> Haftaya çok güzel bir içerikle geleceğiz. Bizi takipte kalın. Sizi seviyoruz. Gerçek arkeoloji için kanalımızı takip edin. Sadece bu fragmandı. Filmi bekleyin. Oldu mu?
Oldu.
<laughs> Şimdi bir de bizim tam şeyimiz olması lazım. Mesela kanaldan giderken böyle bir hareketimiz veyahut da şöyle bir dönüş falan filan. Onu nasıl yapabiliriz? Dur. Arkeolojik bir şey.